Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çilek reçeli tarifi paylaşacağım. Katkısız, doğal, kıpkırmızı ve tam kıvamında bir çilek reçeli nasıl yapılır tüm püf noktalarıyla anlatacağım. İyi seyirler diliyorum. 1 kilogram çileği yapraklarından ayırıyoruz, yıkıyoruz ve derin bir tencereye alıyoruz. Üzerine yarım kilogram toz şekeri iyice her tarafına gezdirerek döküyoruz. Bir tahta kaşık yardımıyla çileklerimizi 2-3 defa harmanlayalım. Çok karıştırmayalım, yoksa çileklerimiz parçalanır. Kapağını kapatıp 24 saat beklemeye bırakıyoruz arkadaşlar. Vaktiniz yoksa 2-3 saat bekledikten sonra kaynama işlemine de geçebilirsiniz. Fakat 24 saat beklediğinizde aroması çok daha lezzetli oluyor. 3 saat sonra pişirme işlemine geçecekseniz üzerine yarım çay bardağı su gezdirmenizde fayda var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir gün sonrası bu şekilde gördüğünüz gibi tüm suyunu bırakmış ve kaynamaya hazır. Çilek reçeli pişirirken lütfen acele etmeyin. Mutlaka bir gün bekletin. Bu aşamada içerisine taze limon suyu ekliyoruz arkadaşlar. Ben limonum büyüktü ve bayağı suluydu. Bir adet limon ekledim. Ama isterseniz limon tuzu ya da limonlarınız küçükse 1,5 limon da ekleyebilirsiniz. Kıvamı için limon suyu önemli bir püf noktasıdır arkadaşlar. Şöyle 2-3 kez karıştıralım. Sonra kaynaması için ocağa alalım. Yüksek dereceli ocakta kaynamaya yakın noktaya gelene kadar bekleyelim. Köpükler oluşmaya başlayınca bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyelim. Tenceremizin kapağını kesinlikle kapatmıyoruz arkadaşlar. Evet, köpükler oluşmaya başladı arkadaşlar. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyoruz. Şöyle erimesine yardımcı olalım. Tereyağı hem köpürmesini engelleyecek hem de taşmasını engelleyecek arkadaşlar. Bir iki şöyle çevirip karıştıralım. Sonra kaynamaya bırakalım. Kaynayan reçelimizin altını kısıp pişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir köpürme ve taşma olmadı. Evet, reçelimiz pişti arkadaşlar. Görüyor musunuz? Koyu bir kıvam ve kıpkırmızı. Piştiğini nereden anlıyoruz? Şu şekilde damlaların uzayarak düşmesiyle. Evet, ocağımızın altını kapatıyoruz ve kavanozlara yerleştiriyoruz. Ocaktan alır almaz henüz reçelimiz sıcakken kavanozlara pay ediyoruz. Ağzını hemen kapatıp ters çeviriyoruz. Bu şekilde vakumlamış oluyoruz arkadaşlar. Soğuduktan sonra serin ve karanlık bir yerde muhafaza ediyoruz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.